Merhaba, ben Doktor Fayda. Koca Karı İlaçları programına hoş geldiniz. Sizlere sağlığınızla ilgili önemli ve değerli bilgiler vereceğim. Bu bilgilerle siz de evinizde kolayca sağlığınız için bir şeyler yapabilirsiniz. İyi seyirler. Bu programda koronavirüs hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi tüm dünyayı saran bir hastalık var. Bunun ismi Covid-19, yani koronavirüs. Bu virüse karşı korunmak için birçok tavsiyelerde bulunuyorlar. Ama en önemlisi güçlü bir bağışıklık sistemi. Şimdi bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendiririz ve neler yapmalıyız onları anlatacağım. 1. C vitamini. Organik formunda ve takviye olarak C vitamini almak griple ve hastalıklarla savaşmak ve önlemek için mükemmeldir. C vitamini güçlü bir bağışıklık uyarıcısıdır ve koronavirüsün neden olduğu soğuk algınlığı ve griple savaşmak için idealdir. C vitamini hücre aracılı bağışıklık tepkisini destekler ve lenfositlerin, antikorların ve doğal öldürücü hücrelerin üretimini iyileştirir. Vitamin C birçok hücresel süreçte gerekli bir besindir ve aynı zamanda güçlü bir antioksidandır. Vitamin C'yi ek destek olarak hap veya şurup şeklinde de eczanelerden alabilirsiniz. 2. Ham bal, yani organik doğal bal. Vücutta serbest radikal hasarları önleyen antioksidanlarla doludur ve yerel arılardan yapıldığında polen alerjilerinizi azaltmaya yardımcı olabilir. Enerji için kullanımı kolay vitaminler, amino asitler ve karbonhidratlar içeren antibakteriyeller ve antiviraller içerir. Öksürük ve boğaz ağrısını hafifletir. Ayrıca limon çayında bal içmek koronavirüsten kaynaklanan boğaz ağrılarını azaltır. Araştırmalar balın aynı zamanda etkili bir öksürük kesici olduğunu göstermektedir. 3. Zencefil. Kaynar suya birkaç dilim zencefil kökü koyup dinlendirdikten sonra içebilirsin. Bu işlem koronavirüsünden öksürük veya boğaz ağrısını hafifletmeye yardımcı olabilir. Araştırmalar gribe sıklıkla eşlik eden mide bulantısı duygularını da önleyebileceğini gösteriyor.
4. Tavuk çorbası. Yapılan araştırmalar tavuk çorbasının özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarının semptomlarını azaltmasında etkili olduğunu göstermiştir. Düşük sodyumlu çorba aynı zamanda büyük bir besin değerine sahiptir ve susuz kalmamanıza yardımcı olur. Şimdi anladınız mı neden eski Türk filmlerinde hastalara çorba içiriyorlar? 5. Ilık tuzlu su. Tuzlu suyla burnunu durulamak ve ağzı gargara yapmak, burun tıkanıklığının giderilmesine ve boğazınızı yumuşatmaya yardımcı olurken, boğaz ve burnunuzdaki virüs partiküllerini ve bakterileri yok eder. Suyun hazırlanışı: 1/4 çay kaşığı tuz ve 1/4 çay kaşığı karbonatı bir bardak ılık suya karıştırın. Bu suyla yutmamak şartıyla gargara yaparsanız boğazınızdaki bakterilerden kurtulmuş olursunuz. Burun tedavisi. Burun içine su enjekte etmek için bir ampul şırıngası veya bir burun sulama kiti kullanın. Resimdeki gibi tuz karışımını diğer burun deliğine enjekte ederken parmağınızla hafifçe bastırarak bir burun deliğini kapalı tutun. Boşalmasına izin verin. 2 ila 3 kez tekrarlayın. Ardından diğer burun deliğini aynı şekilde tedavi edin. 6. Su için. Susuz kalmayın. Unutmayın, her gün bir cam kapta 6 ila 8 bardak filtrelenmiş su içmek önemlidir. Lütfen cam bardak veya şişe ile su için. Çünkü plastik şişeler östrojenle ilişkili kanser riskini artıran ve birçok sağlık sorununa katkıda bulunan ksenoöstrojenler yani kanserojen madde içerir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.